Tuna hayır.
Yaklaşma.
Tuna indir şunu. Yalvarırım indir.
Ben de sana yalvardım. Hem de defalarca. Ama dinlemedin beni.
Tuna.
Yaklaşma dedim. Hadi git. Git söyle. İstersen bağır, topla herkesi buraya. Hadi bağırsana. Yoksa benim mi bağırmamı istersin?
Tuna yapma.
Ne oldu? Yüzündeki bu korku ne? Öleceğim için mi? Yapmayı istediğin şeyle zaten öldürüyorsun beni. Ben sadece seni ve Balkan'ı katil olmaktan kurtarıyorum Adnan. Hepsi bu. Kuzey'in nefretle yüzüme baktığını göremeyeceğim. Bu iyi bir şey, öyle değil mi? Hadi söyle. Seni seviyorum Adnan.
Alo. Duyuyor musun? Alo.
Hala?
Efendim Kuzey.
Annem orada mı diyecektim de.
Evet burada.
Tamam, ben bir bahçeye bakayım o zaman. Hala sen iyi misin? Ben içeri girebilir miyim?
Müsait değilim Kuzey.
Tamam. İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.